Haber.
Tamam.
Evet değerli dostlar, biz şu anda Havran'ın Koca Seyit köyüne geldik. Tabii ki bu arada Koca Seyit'i de Havran'ın Koca Seyit köyüne geldikten sonra ziyaret etmek olmazdı. Burada tabii anımızı da yazdık Koca Seyit adına, mezarını dolaştık. Bu arada değerli dostlar, hepinize selamlar buradan Koca Seyit köyünden Havran'ın. Evet, bu arada e, tabii ki e, torunlarıyla da birlikteyiz. Biz e, şöyle bir kısa bir söyleşi yapacağız. Şimdi e, Koca Seyit'in savaştan sonraki, Çanakkale savaşlarından sonraki yaşadığı Koca Seyit köyündeki hayatı bize torunları elinden geldiği kadar doğru bir şekilde anlatmaya çalışacaklar. E, Bayram abi ve Muhammed abi ile birlikteyiz. E, Koca Seyit'in e, ilk kuşaktan öz torunları, İlk kuşaktan öz torunları arkadaşlar. Evet, bu arada biz tabii ki şimdi hemen söyleşimize geçelim. Ee, kısa bir söyleşi yapacağız onlarla. Koca Seyit'i bize anlatacaklar şimdi bildikleri kadar doğru şekilde, doğru olarak bildikleri şeyleri anlatacaklar Koca Seyit hakkında. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum ben sizlerin huzurunda. Tabii ki biz de bu söyleşiye kabul ettikleri için, katıldıkları için. Ve şimdi e, biz soralım bakalım e, şöyle e, Muhammed abiye e, Koca Seyit'le ilgili bize e, bu köyde yaşadığı o savaştan sonraki, savaştan sonraki, savaştan sonra olan yıllarda yaşadığı hayatı şöyle kısaca bir özetlesin. Ondan sonra şöyle bir çevreyi dolaşacağız. Koca Seyit'le olan anıları birlikte böyle izleyeceğiz hep birlikte. Burada Koca Seyit'in anıtındayız biz şu anda. Oradan e, yayın yapıyoruz değerli dostlar. Evet, soralım biz Muhammed abiye. Şimdi e, Koca Seyit e, burada nasıl yaşamış, ne şekilde yaşamış, e, ne zorluklarla yaşamış savaştan sonra o dönemde değerli dostlar. Evet Muhammed abicim, e, şimdi bize kısaca böyle e, sen özetle bakalım.
Hocam cümleten hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Koca Seyit'in anısına iki bin altı yılında ilçenin kaymakamı böyle bir anıt ve müze düzenledi.
Evet, gel oğlum şöyle biraz.
Koca Seyit savaştan sonra burada köyünde yirmi bir yıl yaşamış.
Evet.
yirmi bir yıl yaşamış ama on yıl kimseye ben savaşta top kaldırdım da gemi batırdım dememiş.
Evet.
on yıl sonra Atatürk Havran'a gelmiş, bir yol açılımı yapıyor.
Hı hı.
Yol açılımı bitiyor. Nahiye müdürüne demiş ki bu semtte bir Seyit Onbaşı olacak. Ben onu görmem lazım.
Evet.
Nahiye müdürü bilse, söylense bilinse gösterecek. Bilmediği için paşanın karşısında biraz tedirgin oluyor. Ne biliyorum, ne bilmiyorum diyebiliyor. Ve paşa bir gece misafir kalıyor.
Evet.
Ertesi sabah Edremit'ten, şubeden ismi öğreniliyor. Seyit Onbaşı nereli?
Bizim köyün ilk ismi Manastır geçiyor. İkinci ismi Çamlık, üçüncü ismi bin dokuz yüz iki jandarma salınıyor şubeden. Edremit buraya yirmi kilometre. Sabah çıkan jandarmalar buraya akşam geliyor ama araştırıyorlar. Koca Seyit'in evini buluyorlar. Evine geliyorlar.
Evet.
E, Koca Seyit evinde değil. Dağa kömüre gitmiş. Hanımına diyorlar ki Seyit Onbaşı nerede? E, kömüre gitti dese kömür kaçak. Zabıt tutulup mahkemeye verecek.
Evet.
Seyit Onbaşı geçi çobanı. Geç gelir. O zaman askerler demiş ki bizi paşa saldı. Geç de olsa biz onu görmeden gitmeyeceğiz. Akşam karanlığı basınca Seyit Onbaşı büyük kömürle evine yaklaşıyor. Bir bakıyor ki evin önündeki jandarma. Ah demiş, bugün dağdan kaçıra kaçıra iki çuval kömür getirdim.
Evet.
Evin önünde zabıt tutulacak, mahkemeye vereceğim diye çekiniyor, korku hissediyor.
Tabii çekiniyor. Çekiniyor.
Askerler demiş ki Seyit kaçma. E kaçmıyorum ki asker demiş, dağdan yeni geliyorum. Suçum ne, niye burada bekliyorsunuz? Hayır demişler, biz eşekteki yükü değil, biz seni bekliyoruz. Eşeğin yükünü indiriyor. Askerlere demiş ki beni niye bekliyorsunuz? Sen demişler paşa çağırıyor. O zaman demiş ki ben paşanın yanına nasıl giderim? Ayağımdaki çarık yırtık, üstüm başım da Ankara'ya layık değil, oraya kadar da tren param yok, gidemem. Hayır demişler, paşa Ankara'da değil. Dün Havran'da açılıştadı, bugün de seni görmek için kaldı. O zaman demiş hemen gidelim. Buradan Havran on iki kilometre, yayan devam, gece yarı varıyor. Vardığında evveli nahiye müdürü görüyor. Çünkü sabah paşanın yanına o götürecek. Bir bakıyor hal perişan.
Evet.
Demiş Seyit Onbaşı'yı bilmiyorum dedim. Paşa kızdı. Şu an Seyit Onbaşı yanımda. Sabah paşanın yanına nasıl götürürüm? Ve bu halde götürürsem paşa bana ne der?
Evet.
Ve geceden bir berber buluyor, tıraş yaptırıyor, elini ayağını yıkatıyor. Sabaha elbise yok. Sabah nahiye müdürü en son kendi ceketini giydiriyor. Koca Seyit de uzun boylu olduğu için nahiye müdürün ceketi küçük gelmiş. Kolları kısa, yakası gari gelmemiş. Ve o şekilde götürmüş. Demiş paşam hoş geldin. Hasıl Seyit sen hoş geldin demiş.
Evet.
İki gündür seni bekliyorum. Neredeydin? Paşam dağda keçi çobancılığı yapıyorsun. Haberini aldım anca gelebildim. Başka ne iş yapıyorum? Bir çifte demiş öküzüm var. Çiftçilik yapıp idare oluyorum. Ve çay kahve sohbet ederken demiş ki Paşa Seyit sen savaşın kaderini değiştirdin. O an o da çift tayin istiyorsun dedin. İki gün yedin. Üçüncüsü gün de arkadaşımın hakkı diye geri iade yaptın. Şimdi buraya gelmişken ben sana maaş bağlayayım da gideyim. Hayır paşam, biz o an görevimizi yaptık. Maaş için değil demiş, istememiş. Ve sohbet bitiyor. Paşa kalkarken demiş ki ya paşam, senden benim tek bir ricam olacak. Söyle Seyit, benim yaptığım iş demiş biraz kanuna aykırı.
Evet.
Ne iş yapıyorsun? Paşam ben dağda keçi çobancılığı yapıyorum ama geçinin arkasında odun topluyorum.
Odundan da kömür imal ediyorsun. Havran'da veya Edremit'te aşçılara kaçak satıyorsun. Senin emrinle demiş, dağdaki orman askerleri önüme geçip benim baltamı almasa, ben rahat çalışsam maaş da istemem.
Evet.
O zaman paşa nahiye müdürüne demiş ki, bu vatandaş dağdan büyük odun veya büyük kömür yapsın. Söyle orman askerlerine fazla sıkıştırmasın. Burada da sen yardımcı ol, rahat satsın. Ve bir müddet rahat şekilde hem yapıyor hem satıyor.
Bunu o gün ormancıları e, Seyit Onbaşı biliyor.
Evet, biliyor. Evet.
Tabii ki.
Nahiye müdürün emriyle serbest halde satıyor.
Evet.
Ve ondan sonra gelen nahiye müdürü kaderine terk ediyor. Arayıp sormuyor. Eski usul el altından kaçak yapıyor. Daha sonra zeytinyağı fabrikalarında hamballık yapıyor.
Evet.
Hamballık yaptığı yıllarda üşütmeden dolayı zatürre elli yaşında vefat ediyor.
Yani o günlerde.
Evet.
Yani zatürre hastalığına tutunuyor.
yirmi bir yıl öyle bir hayat yaşıyor. Evet. Üşütmeden dolayı zatürre.
Üşütmeden, soğuklamadan dolayı.
Ve elli yaşındaki en son resmi bu.
Evet. Evet, şöyle bir gösterelim. Evet, Koca Seyit'in gerçek resmidir. Koca Seyit'in gerçek resmidir. Değerli dostlar, bu arada bu gördüğünüz çizim falan değildir. Kesinlikle birebir orijinal o günkü resimlerinden birisidir. Evet. Bu arada tabii ki anlatımından dolayı Muhammed abiye de teşekkür edelim buradan. İlk kuşak torunlarındandır bunlar arkadaşlar. Evet, şu gördüğünüz resim Koca Seyit'in orijinal gerçek kendi resmidir. Yani şu gün gördüğünüz bu resim, buradaki resim, tablodaki resim. Evet, şimdi devam edelim. Şimdi Muhammed abim, evet Bayram abi. Bu arada şöyle gel Muhammed abi şöyle. Evet, şimdi Bayram abi de ilk kuşaktan Koca Seyit'in kızının oğlu, torunu, yani ilk torunu. Yani ikinci, üçüncü, üçüncü kuşak değil kesinlikle. İlk kuşaktan torunu, Koca Seyit'in kızının oğlu Bayram abi. Tabii Bayram abi de böyle bir bildiği varsa o da bize bir şeyler söylesin. Ee, şöyle ne biliyor dedesinden.
Yok, aynı e, gerek dedem ama yeğenimin konuştuğu aynı.
Evet, dedesi oluyor Koca Seyit bu arada.
Şimdi benim de konuşacaklarım yine aynı olacak.
Evet.
Aynı şeyler, aynı bir şey gerekmiyor. Mesela Muhammed'in konuştukları aynı şeyi ben de konuşacağım. Gerek.
Evet, e, sağ ol Bayram abi.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Oldu mu? Gel beriye yaklaş. Yaklaş, yaklaş, yaklaş.
Hocam içeride telefon çekmediğine dair içeride Koca Seyit konulu resim yarışması var. Türkiye genelinden kırk tane resim geldi. yirmi tanesi değerlendirildi.
Evet, Muhammed abi.
İçeriye asıldı. Birinci resim Hatay'dan Nimet Kadayıfçı diye bir bayana ait. İkinci resim Edremit'ten İbrahim Şahin isminde bir abiye ait. Üçüncü resim İstanbul'dan Mehmet Ali Dabak isminde bir polise ait.
Evet.
Üç resim ödül aldı.
Evet, bunlar e, Koca Seyit çizimleri yapanlar. Yani Koca Seyit'i kendi gözlerinde farklı şekilde, en güzel şekilde resime çizenler arkadaşlar, e, anlattığı durum.
Evet. Evet.
E, bu arada e, Muhammed Bey'in. E, evet, bu arada internetimiz e, tabii ki biraz da zayıf çekiyor. E, buradan e, kopuyor, ara ara koptu biraz önce. Buradan e, ben e, söyleşi için Muhammed Bey'e teşekkür ediyorum. E, buranın ayrıca görevlisi, e, Koca Seyit'in hem torunu hem de buranın görevlisi.
Alanda görevli.
Evet, alan görevlisi, buranın anıtın görevlisi bu bölgenin. E, hemen size bölgeyi böyle kısa bir şekilde göstereceğim e, arkadaşlar. Evet, e, mutlaka Havran'a yolunuz düştüğünde e, burayı da ziyaret etmeyi unutmayın. Bunlar e, gerçekten e, çok önemli şeyler. Atalarımız bize bu e, güzel vatanı emanet edenler, bırakanlardan birisi işte burada yatıyor. E, Koca Seyit, koca yürekli adam. Biz buradan ona e, her zaman için ne kadar yüksek de şekilde övsek, ne kadar e, onu yükseltsek yine az gelir o söylemler. E, ona buradan e, çok çok e, teşekkürler ediyoruz Koca Seyit'e. Allah razı olsun diyoruz. Cennet vatanı olsun, cennet mekanı olsun diyelim. Buradan e, torunlarına da e, çok teşekkür edi- ediyoruz. E, Koca Seyit'in torunları e, arkadaşlar, değerli dostlar, e, yanımda gördüğünüz Bayram abim ve Muhammed abim, e, ikisine de çok teşekkür ediyorum buradan. E, böyle Bayram abi görüyor değil mi? Bakın. Evet, ikisi de Koca Seyit'in e, ilk kuşak torunu. Koca Seyit'in kızının e, oğlu, oğlu oluyor.
Oğlu.
Koca Seyit'in kızının oğlu. Yani e, torunu, dedesi oluyor Koca Seyit. Evet, e,
Ben de o kızının oğlunun oğlu hocam.
evet, kızının oğlunun oğlu. E, Muhammed abi de.
Evet.
Onun da büyük dedesi oluyor.
Oğlunun büyük dedesi.
E, değerli dostlar, e, buradan direkt Kendi ağızlarından, torunlarının ağzından az da olsa e, güzel şeyleri dinledik e, Koca Seyit hakkında. Buradan hepinize çok teşekkür ediyorum. E, şimdi şöyle bir çevreyi gösterelim.
Aydoğan böyle de alsın.
E, İlhan abim sen de gel böyle, seni de alalım.
Ya ben tamam ben çıkarım.
İlhan abi de e, Edremit'ten, e, aslen Manisalı, şöyle aslen Manisalı Edremit'ten, Edremit'te oturuyor. O da bizim takipçilerimizden de e, değerli dostlar. O da dün akşam onunla yüz yüze görüştük, tanıştık. Daha önce tabii ki bizi takip ediyordu, görüyorduk altyazılarda ama canlı yayınlarda. Ama yüz yüze dün akşam gece e, düğün vasıtasıyla tabii ki Edremit'e düğüne geldik. Bu akşam da düğün var. Ve böyle bir fırsat bulduk biz e, bugün içinde e, gün boyu. E, buradan İlhan abiyi de yüz yüze tanımış olduk. Onu da böylece tanıtalım buradan. Ona da teşekkür edelim. Buradan e, bizi buraya getirdi. Sağ olsun, onun da emeği var buraya getirmede. Hadi Koca Seyit'e götüreyim Aydoğan seni dedi falan. E, biz de gidelim abi. En büyük e, isteğim oraya gitmekti. Gidemedim bugüne kadar falan dedim. Böyle bir e, aramızda muhabbet geçti ve buraya geldik. E, torunlarıyla tanıştık Koca Seyit'in. Biraz olsun söyleşi yaptık. E, sizler de bunu izlediniz zaten. Evet, buradan e, hepsine çok teşekkür ediyorum.
Çevir böyle.
Torunlarına ve İlhan abiye çok çok teşekkür ediyorum. Ve şöyle bir çevreyi gösterelim sizlere arkadaşlar. Evet, şöyle hemen e, anıtı var. Koca Seyit'in adına yapılmış anıt. Hemen ileride görüyorsunuz.
Buraları çekiyor mu?
E,
Çekiyor, çekiyor şu anda. Hepsi çekiyor. Yo yürüdü mü çeker öyle de
Aydoğan bilmiyorum.
dur yerinde.
burada bir boşluk mu var, ne yapıyor? Parazit yapıyor.
Çevir.
Çek.
Evet, şöyle şöyle hemen görüyorsunuz Koca Seyit'in e, yapılmış Atatürk'le birlikte heykeli. İşte e, yer burası, anıtı burası Koca Seyit'in değerli dostlar. E, evet, şöyle çevir oğlum. Şöyle. Gel şöyle. Gel böyle. Evet, hemen e, karşımızda Koca Seyit köyü var. Kaldır şöyle biraz kamerayı yukarı. Hemen karşımızda yaklaşık e, Koca Seyit köyüne beş altı yüz metre uzaklıkta mezarı ve anıtı arkadaşlar. Evet, ben teşekkür ediyorum hepinize. Buradan e, şimdilik hayırlı günler diliyorum.
Aydoğan buraları da çekiyorsan devam et.
Şöyle e, gel oğlum böyle. Şöyle de alalım. Şöyle alalım. Gel. Evet, devam et böyle. Gel Bayram abi. Evet. Gel kamera böyle.
Evet, şöyle e, bir tane top var burada arkadaşlar. Koca Seyit'in anıtının yanında e, şöyle bir top var. Böyle e, onun e, anıtı var burada.
Geçtim öyle çeker galiba.
Evet, Koca Seyit'in e, burada Atatürk'le birlikte gördüğünüz gibi heykeli var. Evet, bu arada e, Koca Seyit'in e, kızının oğlu ilk kuşaktan Bayram Bayram Bey gördüğünüz gibi şu anda e, biraz önce sizlerle birlikte söyleşi yaptık o, o Koca Seyit hakkında. Evet, şöyle hemen anıtına bakalım. Burada da anıtı var arkadaşlar. Evet, bu arada hoş geldiniz yayınımıza değerli dostlarımız. Muhammed Bey'den e, Koca Seyit'le ilgili torunundan, yani Muhammed Bey e, torunu oluyor. Bilgileri aldık az da olsa, zamanımız olduğunca e, bilgileri aldık Muhammed Bey'den, ilk kuşak torunundan. Koca